Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, çiçek tohum ekeceğiz. Öncelikle pakarımız var ve çapamız var. Şimdi e, öncelikle hemen çapamızla kazalım. Şöyle pakıra katalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şu anda katıyoruz. Şu anda doldurma işlemimiz bitti. Çapa işimiz. Bu kadar yeterli mi? Şöyle birazdan geliyoruz. Evet, şu an burayı doldurduk pakırı. Şu pakırımızı da doldurduk. Şurası zaten önceden doluydu. Hem buraya ekeceğiz çiçek. Şuraya ekeceğiz bir şeyler. Şu pakıra da ekeceğiz bir şeyler. Ee, o yüzden videomuz biraz uzayabilir diyeceğim ama uzamayabilir, belli de olmaz yani. Ee, ben, biz hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, buraya ekiyoruz tohumumuzu.
Tohum, tohumları bir zeytleyelim bunu. Açmıyor.
Tohumları zivitliyor şu anda. Bu tohumların adı nedir?
Hı?
Tohumların adı nedir?
Çiçek tohumu, bunun adını bilemiyorum ama rengarenk açar. Açtığında da çeker atarsın.
Ne zamana açar?
Ya, yazın Temmuz'da.
Oo. Nasıl olsa buradayız.
Temmuz'da çeker atarsın.
Evet. Biz de
Rengarenk her renkten açıyor.
Evet.
Söyle konuşsan.
Evet, şu anda tohumlarımızı ekmeye başladık. Siz de bilgi verirseniz biraz seviniriz.
Bu çiçekleri şöyle her tarafa dağıtırız. Üstüne bir de samrasına, gübresini atarız.
Şöyle yakın mesafe. Sakınlıkla kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet Hatice Hanım, bu bunlar kaç günde bir sulanır?
Bunlar çıkasıya kadar kurutmadan, tavuğunu şeyini salmadan üç güne bir, beş güne bir sulanır.
İyi o zaman. Onun videosu da gelir. Şimdi toprakla beraber.
Şimdi ben toprakla beraber haşir keşir yapıyorum bunları böyle. Şu anda kedimiz de merak etti geldi.
Adı neydi bunun?
Maya.
Maya.
Şimdi üstüne gübre atacağız.
Şu anda doğal gübremiz. Gübreyi böyle yayıyoruz.
Sen biraz kes, sonra da suyu katarız.
Şu anda
Şu anda sulamaya başlayacağız şimdi.
şimdi su getireceğiz.
Şu anda suyumuz oluyor.
Beni gösterme.
Neden böyle suluyorsunuz?
Sulama aparatımız olmadığı için elimizle suluyoruz. Almayı düşünüyorum.
Böyle sulama şeklimiz böyle. Sulama işlemimiz sona ermek üzere.
Odun uzatacağız.
Burası bitti. Sulama işlemi. Üstüne odun falan uzatacağız. Tavuk, kedi, köpek falan girmesin diye. Şuradan odunlarımızı alacağız. Uzatacağız. Evet, dediğiniz gibi tavuklar da yaşıyor. Şu odunlarla yapacağız. Şurası odunluğumuz zaten. Şimdi şöyle falan uzatıyoruz. Şöyle. Bunu da uzattık öyle. Bir de naylon getireceğiz. Ondan sonra işlemimiz tamamlanacaktır. Evet, naylonumuzu şöyle örtüyoruz. Tam koruma. Şöyle koruma işlemimizi de gerçekleştiriyoruz. Her şey oldu. Evet.
Şurayı biraz asıl.
Şöyle birazcık asılalım. Heh. Tam oldu şöyle. Şöyle güzelce yaptık yani. Evet. O naylonu da oraya yaptık mı? Sıkıntı olmuyor. İşlemimiz gerçekleşmiş bulunmaktadır. Tamamdır.
Tamamdır. Kapat.
Burayı da yaptığımıza göre artık son bir işimiz kalıyor. Pakırlara ekeceğiz. Ondan sonra da işlemimiz bitiyor.
Kovalar yiyeceğiz.
Kovalara. Neyse işte. Evet arkadaşlar. Kovamıza dikiyoruz.
Kedi sulamış herhalde.
Sen dikeceksin ya.
Sen dik bu sefer. Bunu da dikiyoruz. Bu seferlik sen dik, sonra dikeriz. Şöyle diktik. Suyumuzu da koyuyoruz. Şöyle.
Virüs.
Üstüne samlamızı döküyoruz.
Virüslü bir hasta değilsin. Herhalde zannedersem. Ha?
Şöyle son suyumuzu da şöyle döküyoruz.
Gel. Tamam tamam. Tamam.
Şöyle. Su biraz çok gitti mi? Gitmedi değil mi?
Gitmez, altına sorarım.
Evet, altında su var. Şöyle bunu da koyduk buraya.
Köpekten korksa nereye çıktı gördün?
Bu işlem de burada bitti. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Adı Koca Köylü. Like da atın lütfen. Yorumda da belirtiniz. Sizin desteğiniz olacak iş bu. Size şu şarkıyla bırakıyorum. Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı. Gidişinle güneş söndü, günüm karardı. Doyamadan çekip gittin, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı. Canın olayım gülün, kahrın alayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.